Bu en büyüklerinden. Fizik, kondisyon çok iyi.
Baba bir de bu
Bunlar bir sonrası boyundan yüksekliğinden belli oluyor.
Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Çok güzel olacak.
Bunlar böyle. Bu da yüksek. Ya canlı ağırlıkla verebiliriz ya. Canlı yaparız. Bu mesela maşallah. Fizik, kondisyon, tam damızlık, boy.
Baba bu
Maşallah. Bu hayvan 400 450 kilo gelir.
Oo.
Ya bu hayvan 3 ayı var. 3 ay sonra 450 kilo boyu. Allah izin verirse.